Maşallah. Çinekop harici Mehmet abimiz lüfer almış. Bunlar Şentürk'ün.
Oradakiler mesela hiç olmayan kişiler. Zaten iki hafta
Aldın mı abi? Ya sen <laughs> yolda bıraktı.
yarı yolda bıraktı.
<laughs>
Gelmeye niyeti yoktu galiba.
Ama bugün bereketliydi. Bugün, bugün rekor Yaşar'da.
Allah razı olsun.
Evet, bugün Yaşar çok fazla çalıştı.
Mehmet abi şunu bir göstersen abi.
Yaşar'a şimdi bana Ne abi?
Şu lüferi var ya.
Ellerimi ıslatmayayım şimdi abi ya.
Şuydu da. Şu kova mı senin?
Evet evet.
Yaşar bir adet say bakalım. Bu bir kova değil mi? Hay maşallah. Var mı daha? Dök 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 dök.
Benden bir tane fazla tutmuş.
Kim bir tane? Şey mi?
Servet.
Servet mi?
Ben otuz, o otuz bir.
otuz bir.
Gerçi bununkiler bunlar sayılmaz değil mi Taner?
Yok saymam onları.
Şunlar.
O ne lan Servet?
Şunlar sayılmaz. Ben hiç almadım onları.
Bu kimin? Bunlar Servet'in mi?
Bunlar Servet'in.
Şu senin Yaşar.
Benim.
Maşallah.
Yaşar benim, Taner benim bir tane sarı kanadımı suya çekiyor.
Servet seninkiler bu sefer hep ufak. Ben sana söyleyeyim. Bak Yaşar'ın tuttuğu balıklara bak.
Benimkiler iri ya.
Tabii canım. Boylara baksana ya. Şuraya bak. Hep sarı kanat.
Kısa alma.
Yok yok güzel maşallah. Şentürk sen ne yaptın?
Ben kiralık katil tuttum abi bugün.
Kirazı katil mi tuttun?
He.
Ne kadar? Bakayım hele.
Taner kardeşim geldi.
Taner ne yaptı? Oo maşallah. Sen de iyisin bugün. İyiydi iyiydi maşallah.
Hey ya, eve götürdüm. Annem dedi ki. Evet, saat çıkalım.
Bir tane senden fazla tutmuş Yaşar ama onunkiler hep ufak, ben sana söyleyeyim.
Evet, hile yap.
Hile mi yapmış?
Bırakacaklarını bırakma.
Bırakmadı. <laughs> Hay.
Bugün bugün balıklar dolu gitmesi lazım, doğru muyum?
Evet, aynı tabii tabii kova dolmadan gitmez.
Gitmez yani. Şu an yarımda herhalde.
Yarım yarım.
Tabii. <laughs> Yoksa evden döverler. Geri gönderirler. Davut, ne yaptın paşam? Bir kovanı göreyim senin ya.
Hala bende yok ya, bende beş, beş, dört, iki, dört, altı tane var. Bir tane lüferim vardı. Çocuğa verdim.
Lüfer mi çocuğa verdin?
He.
Sen böyle mert gelir miydin ya?
E baktım babasının canını çok yakıyordu.
He.
Çocuk üzülmesin diye verdik.
üç, dört, beş, altı adetim varmış ya.
Altı adet var abi.
Evet evet var var.
Ama akşama ben atacağım sana İsmail abi.
Akşama atarsın. Baba atacağım ama ben gidiyorum.
Tamam, akşama ben sana balıklar atacağım böyle yani.
A atacağım. <laughs> Harun da iyi tuttu. Raif abi de de güzel var.
Ama şeyler servet falan otuz beş tane olmuş.
otuz bir biri aldı, otuz biri aldı. Ama çok güzeldi evet.
Raif abi balık bırakmadı abi ya.
Raif abi alık bırakmamış. Zafer Bey ne yaptın?
Vallahi ne yapsın bugün çalışıyor öyle hammal gibi.
Var mı?
Var var çalışıyor.
Kaç kilo var?
Saymadım ben saymadım.
Var bir, bir, iki, bir iki kilo vardır da.
Yok canım dört kilo, dört kilonun üzerinde değil.
dört kilonun üzerinde. İyi, şimdi icabına bakarız. <laughs> Paşam nasıl gidiyor?
Alıyoruz bir şeyler abi.
Aldın mı?
Aldım beş altı tane aldım.
Ay maşallah, ay maşallah. Harun at bakalım. Videoyu da senden kapatalım Harun at. Birkaç tane atın böyle. Uzak o nerede sen sollu at biraz. Tutun tam teknenin üstüne attın ha. Var mı? Gelmiyor. Balık da kesti Harun.
Balık çok aç.
Hayırlısı olsun. Bak aha çeken çekti. Kim çekti? Zafer. Dur bakayım. Bu Zafer'in... Zafer bu muydu? Ha?
Burası yeşil olan.
Ha yeşil olan senin.
Cengiz'in kovası.
Ay maşallah. Doldurmuşsun ha. Yatırmışsın hepsini üst üste.
Yaptılar öyle ya.
<laughs> Sarı kanat değil mi o da?
Usta orada altmış parça var.
Sarı kanat.
Tam altmış parça değil mi usta?
Evet, ne yapmışlar
Saydın.
Alt, tabii tabii altmış parça var.
sayfayı balıkçının atan kısmı böyle.
<laughs> bu, bu alırsın, bu atan kızı.
<laughs> Evet, bu atan kısmı. Atan kısmı ama kamışını da bana attırıyorsun.
<laughs>
Lan adam YouTube atıyor sen ne
Alsın. Hepsini söyleyeceğim. <laughs>
Doğrusunu söylüyor. Harun geliyor mu? Boş mu? Yok değil mi? Olsun, sağlık olsun. Tekrar başladılar. Raif abi sen ne yaptın? Bu yeşil kova mı senin?
Ehe, evet.
Raif abi maşallah sen de doldurmuşsun ha. Bugün, hem de iri iri almışsın bunu. Öyle ufak tefek de yok.
Evet. Allah'a çok şükür.
Bugün nevale iyi.
Evet. Yemekliğimizi çıkarttık.
Çıkarmışsın çıkarmışsın maşallah.